Evet.
Mehmet abi, seni yolculuyoruz.
Buyur abi. Evet abi.
Eyvallah, seni yolculuyoruz Mehmet abimi. Değerli dostlarımız, adı Cengiz Han. Hem gülen hem ağlayan, mekanını ve makamını soracak olursanız Kargı'nın merkezinde çağlayan, saçlarına ak düşmüş, gönüllerine hak düşmüş, suratı bazen beti benzi soluk, bazen kırmızı, üstüne giyer tişörtü kırmızı diyorum. Coşkuyla alkışlıyoruz. Cengiz abimizi yanımıza alıyoruz efendim. Cengiz abiye nameleri yaptık. Cengiz abi, vallahi ben yanıyorum. Şöyle geç Cengiz abi. Abi, ne yaptık abi?
Yedin mi bunu baba? Türkiye'de ilk defa kebabın altında tavuğu biz yapıyoruz. Bu şimdi közde tavuk, kebabın altı yağıyla bak.
Abi?
Tavuğa kebap lezzeti katıyor. Sanki vatandaş kebap yiyor.
Kuzuya geçirilir kazık. Eğer bu kebabı yemezsen sana yazık diyorsun. Doğru mu abi?
Evet, evet, hemen yiyelim bir tane.
Diyorsun ki kuzunun üstünde var kızarmış deri, here gel beri beri mi diyorsun abi?
Evet, evet abi.
Eyvallah. Cengiz abi yaş kaç?
Bildiğin yaş.
Bildiğim yaş. Değerli dostlarımız yetmişinden gün aldı Cengiz abi. Böyle fit olmasının sebebi.
Biz daha
He? <laughs> Ama böyle pozitifli. Abi kargının kuzusunun özelliği ne abi?
Abi.
Kargının kazının özelliği ne? Kargının odununun özelliği ne? Ocağının özelliği ne abi?
Şimdi e, kuzularımız meralarımızda yetişiyor. Kargıda. E, merada yetiştiği için lezzeti daha farklı. E, ateşi de çam, sarı çamdan yapıyoruz. Odun ateşinde yaptığımız için daha güzel renk veriyor, daha güzel lezzet veriyor. Altına da e, Türkiye'de ilk defa biz yapıyoruz bu işi. Kebabın altında közde tavuk.
Eyvallah. Yani Cengiz abi şunu mu dönüyorsun? Keser döner, sap döner. Yanlış hesap Bağdat'tan döner.
Döner Hakan.
Çorum Kargı'da sabah sekizden gece bire kadar hem tavuk hem kuzu aynı ocakta döner.
Döner abi.
Saat on iki birden sonra da kebabı yersin, ışıklar söner mi diyorsun abi?
Söner abi.
Eyvallah abi Cengiz abi çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tavuğun da tadına bakacağız. Kuzunun da tadına inşallah bakacağız. Yolunuzu Çorum Kargı'ya düşürürseniz Cengiz diyorsunuz, Cengiz Han diyorsunuz. İş bitiyor değerli dostlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, pazara çıkarsanız yanınıza alırsınız torba. Eğer gelmişseniz güzel şirin ilçemize sabahları içeceksiniz çeşit çeşit çorba. Çorba içtikten sonra da faydasını göreceksiniz fasulyenin diyoruz efendim. Şöyle bir bakıyoruz, tabii ki pirinç diyarındayız. Göster Cengiz abi pirinci. Şu güzelliğe bak pirinçteki, bakın altın sarısı gönlümün yarısı. Doğru mu abi?
Evet abi.
Bu kelle paça abi çok güzel. Bu kelle paça.
Yani diyorsun ki içeceksin kelle paça, ondan sonra gideceksin maça. <laughs> Peki bu kelle paça kaça?
yirmi beşe.
yirmi beşe. Ucuz mu abi? Her yerde elli. Evet, kargıda yarı yarıya. Ustanın güler yüzünü, çok güler yüzüsün diyeceksin. Yarı yarıya içeceksin.
Evet abi.
Ondan sonra karşıdan karşıya geçeceksin. Yiyeceksin tas kebabı, işleyeceksin sevabı diyeceksin.
Ha?
Ha.
Sevabı.
Başka ne var?
Kuru fasulye var çok güzel.
Kuru fasulye var.
Evet abi.
Evet, orada ne var abi?
Ciğer sote var.
Ciğer sote. Burada ne var?
Taze fasulye var türlü.
Taze fasulye. Burada ne var?
Tavuk. Tavuk sote.
Tavuk. Evet değerli dostlarımız, ben şöyle bir tarif edeyim. Ustam sen dur bakayım, doğru tarif edebilecek miyim? Türkiye'nin en kaliteli pirinci değerli dostlarımız. Çorum Kargı'da. Gördüğünüz gibi çorbamız değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi kelle paçamız. Gerçekten gördüğünüz gibi kuzunun en lezzetli yerlerinden yapılmış. Kuru fasulyemiz. Ciğer sotemiz. Bakın bakın bak. Ciğer soteye bak değerli dostlar. Yok böyle bir güzellik. Nerede? Burada yazıyor arkada zaten. Bu neydi efendim?
Tas kebap.
Bu da tas kebabı. Bol fasulyeli, bol etli, bol salçalı.
Bol fasulye.
Değerli dostlar, butik ama lezzetli. Türkiye'nin en kaliteli yemekleri diyoruz. Ayağımızdan eksik olmaz çamur. Bu güzel topraklarda böyle döner hamur. Bu da gördüğünüz gibi ister pide niyetine ye, ister lavaş niyetine ye, istersen ekmek niyetine ye. Ne demişler? Tas kebabının yanında yenir lavaş, aman ha toz kaldırma, kargıda yavaş yavaş diyoruz. Usta selamünaleyküm. Ne yakıyorsun içeride?
Meşe odunu.
Meşe mi? Olmazsa olmaz mı?
Fazlasını yakmam.
Yani kuzu da tavuk da burada meşede döner. Ne demişler? Odun alırsan meşe, pide yapacaksan meşe, eş alacaksan Ayşe.
Ayşe.
Hareketlere bak. Hareketi kes. Evet. Ne yerseniz yiyin, yanında mutlaka bu ekmeğiniz, lavaşınız, pideniz eksik olmasın diyoruz efendim. Kaç yıllık ustayız?
on beş.
İddialı mısın?
Tabii ki.
Türkiye'de en iyi lavaşı, pideyi ben yaparım diyor musun?
İlk zamanki gibi.
Her zamanki gibi diyorsun.
Tabii ki.
Eyvallah. Yolumuz açık oluyor. Devam ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Çorum'daki yolculuğumuz devam ediyor. Tahtacık Yaylası'ndayız. Ayaklarımız gördüğünüz gibi yalın ayak toprağa bassın. Dostlarımız sevinsin. Düşmanlarımızsa çatır çatır çatlasın diyoruz efendim. Bir çınarın yanındayız. Selamun aleyküm. Ses gitti mi? Nereye gidiyor? Değerli dostlarımız, isim ne?
Döndü.
Döndü. Döndü abla, kaç yaşındasın kız?
Yüz.
Yüz. Emin misin? Allah Allah. Yüzük enişteden mi kaldı? Ne oldu kız? He, ne oldu? Yüzük enişteden mi kaldı dedim. O gülmeye daldı. Yüz yaşındasın.
Bak, yüz yaşındayım.
Uzun yaşamanın sırrı ne?
Çizdirdim. Dağdan odun getirdim.
Ama cildin çok güzel duruyor yani, yumuşak pancar gibi. Bak şu güzelliğe bak.
Sana devirenin.
Divi.
Ben bunları böyle yaptım. Hiç yani yapmadım yok. Bu çocukları ben kendi elimle büyüttüm.
Elinle büyüttün.
Elimle büyüttüm.
Kaç çocuk büyüttün?
Beş tane çocuk büyüttüm.
Kaç erkek kaç kız?
Hesap et işte.
Nasıl hesap edeyim, çocuklar senin. Çok güzel gülüyor ya. Eniştenin adı neydi eniştenin?
Ali.
Ali. Ne zaman gitti Ali abi?
Ben bilmem ne zaman gittiğini, eceli etti etti.
Eceli yetti gitti de adam ne zaman gitti?
Ne bileyim ben.
Adamı erken yolcu etmişsin.
Erken yol tuttuğumsa ben duruyorum onun yeri. yeri.
Onun yerine sen duruyorsun. Allah diyorsun bana uzun ömür verdi. İnşallah bir yüz yirmi yaşına kadar yaşarsın.
Yaşamam, istemem.
Nereden biliyorsun?
İstemem.
Neden?
Yüz yaşına da yaşarsam bana bunlar nasıl baksınlar?
Böyle gözünün içine içine bakacaklar Döndü abla.
Bakmazlar, bakmazlar.
Sen beş tane çocuk hak ettin de beşi seni mi hak edemeyecek?
Aklımız bir.
Şimdi senin oğlanın bir tanesinin adı Veli.
Ha.
Ne güzel isim koymuşsun Veli.
Veli
Genç yaşta döktü saçı, gözüktü keli. Hep helalden çalıştı, harama uzatmadı eli.
uzanmadı.
Bahçesinde bolluk bereket olsun, yağmur yağsın ama uzak dursun seli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.